İyi, Allah'tan çalıya dayanmış traktör. Yoksa uçtuğu yer çok kötü abi. Olsa.
Ne yaptı da gelmişsin? Gözü başı görmemişsin.
İki kişiye ihtiyacımız var.
Evet. Dikkatli.
Baş kısım buraya geldi.
Buradan tamam. Devam et. Devam et. Buradan olsun. Devam et. Gel yandan. Gel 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 gel. Bizim tarafta kemerler var.
Biraz daha. Biraz daha. Tamam.
Sizin tarafta kemerler var. Onu verir misiniz? Bir tane daha var.
Babam motoru kaçmış dereye devirmiş. İyi, ambulans alıyor şimdi.
Abi rayda yavaşça gidebilirsiniz. Anahtar var.
Bu amcamın kimlik bilgisi olan
Onu artık kepçe çağırsınlar abi. Ona yapacak bir şey yok. Ona profesyonel bir kepçe çağırmalar lazım. Yoksa traktör...